Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Seyit Efe'yi okuldan almaya doğru gidiyorum. Çünkü Seyit Efe dört merdiven düş, alta doğru düştü. Okulda tutturdu gideceğim diye. Gitmeyeceksin dedim ama beni dinleyen tabii ki de olmadı. Şimdi de okulda biraz durdu. Ağrısı çok fazlaymış. Onu almaya doğru gidiyorum şu an okula. Şimdilik hoşça kalın. Okula zaten yaklaştım. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Seyit Efe şu an hala okulda. Ee, az önce geldim, krem sürdüm çocuğa. Ee, okula alacaktım aslında da. Seyit Efe tabii ki de okulda durmayı seçti. Ee, beklememi bekliyor. Ee, okulda beklememi istiyormuş. Ee, bizim e, haylaz oğlumuz. O yüzden dolayı bekliyorum. Çıkışa kadar buradayım. Bir buçuk saatimiz var. Ee, burada e, bekleyeceğim. Ondan sonra beli birazcık e, kötüydü işte, dediğim gibi dört basamak düştü. Belini vurdu. Ondan sonra gelme dedim. Dinlemiyor. Ee, söz geçiremiyoruz. beş yaşında ama söz geçmiyor. Ne yapalım? Ee, işte. Beli birazcık e, kızarmış. E, ondan sonra e, azıcık da böyle e, şey olmuş. Ne derler ona? Acıtmış. Herhangi bir şey yok yani belinde. E, beni dinlemedi hiç. Kapıyı kilitlerken bir baktım adam, çocuk aşağıda. Ondan sonra koşma diyorum, koşuyor. Aşağıdaki komşuya sözde gidiyor. Komşu da evde yok. Ondan sonra kay, kayar hemen hop yere yapıştı. Ondan sonra çok sinirlerim bozuldu. Gerçekten hani çocukta nazar mı var, başka bir şey var, onu anlayamadım. Neyse, bugün de böyle. Evet arkadaşlar, e, tekrardan merhaba. E, ben şu an eve doğru dönüyorum. E, çünkü e, Seyit Efe e, servisle eve dönmek istedi. Bu yüzden eve gideceğim. Seyit Efe'yi alacağım. E, yani daha doğrusu karşılayacağım desem daha mantıklı olacak. Aynen öyle. E, şimdi gideyim Seyit Efe'ye yemek hazırlayayım. Ve karşılamak için bekleyeyim birazcık. Çünkü bir buçuk saatimiz falan var. Ee, ödevlerini falan bitirdi zaten. Çalışmasını falan bitirmişti. Okuldan hemen alacaktım zaten de. Dinlemiyor, ne bileyim, çocuk işte, çocuk aklıyla hareket etmemizi bekliyorlar. Biz de bekliyoruz. Ne yapalım, çocuk işte. Şimdi hemen hızlı hızlı gideceğim. Eşim kapıda kalmış şimdi. Onu bekletmemem gerekiyor. Öyle. Evet arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz? Bugün yemek falan nanay kaldı yani. Hiçbir şey yapamadım. Ondan sonra büyük ihtimalle e, Hazır şeylerim vardı. Onları atacağım fırına. Hemen şipşak bir şeyler hazırlayacağım. Ondan sonra bugün patates kızartması, e, kek gibi şeyler hazırlasam diye düşündüm. Çünkü yarın Seyit Efe'nin kek günü. E, hem size fikir olur. Çocuklarını beslenmesine ne koyarım? Vallahi benim, e, benim yarın çocukların beslenmesine kek günümüz olduğu için direkt ben kek koyuyorum. Ondan sonra e, kuru yemiş. E, ondan sonra e, bir de kuru yemiş olarak leblebi, sarı ve kuru üzüm konuluyor. E, hemen bir de kek yapacağım. Büyük ihtimal bugün e, soslu bir kek yaparım çocuğa. Bir de ne yaparım diye düşüneyim. E, hemen yanına da salatalık, domates falan. E, benim Seyit Efe'nin alerjisi olduğu için tabii ki de domates koymuyorum. Hemen kızarıyor. Yedi anda hemen kızarıyor. Ee, sizin çocuklarınız alerjiniz varsa hemen e, siz de yorumlarda bana belirtirsiniz. Şöyle sevinirim. Hem de ben de e, öyle araştırıp bir şeyler öğrenmiş olurum. E, bir de kekin yanına da börek, börek gibi şeyler yaparım büyük ihtimalle. Şimdi hoşçakalın. Böyle ciğer. Bu da çorbamız. Evet arkadaşlar, e, ciğerimin son zam son görüntüsü de bu şekilde. Evet arkadaşlar, e, ciğerimin son görüntüsü de bu şekilde. Çorbamın görüntüsü de bu şekilde.
Hmm.